Evet efendim. Balkanların ve Orta Doğu'nun en güzel tavuklu ve nohutlu pilavını yemektesiniz. Mucidi Seyyar Tayyar. Evet.
Tayyar abi, bizim amcaoğluna çok methettim seni.
Buyur canım.
İlla bize de gönder diyor. Ama oralara gitmiyor musun?
Yahu benim pilavım tedavüle çıkar çıkmaz biter be Yakup. Ne lüzum var gitmeye?
Abi bir minibüslük yol. Atlar gidersin. Hem onlar da senin tavuklu pilavından mahrum kalmazlar.
Seni mi kıracağım Yakup, giderim be. Minibüs dedim de aklıma geldi. Minibüsü ben buldum.
Sen mi buldun?
İsmini ben buldum. Bugün baktım bir araç getirmişler. Ne otobüse benzer ne arabaya. Minicik, mini minnacık. Cikletten mi çıktı bu otobüs dedim. Yahu dediler, bu dediler otobüs. Ama dedim otobüse benzemiyor ki bu dedim. Baktım üzülürler. İlla otobüs dememi isterler. O zaman dedim ki bunun adı mini otobüs olsun. Mini otobüs, mini otobüs söylene söylene minibüs oldu gitti. Değiş o değiş, patladı gitti.
Sen minibüsçülükte mi yaptın Tayyar abi?
Evet. Ulaştırma sektörüne benim hizmetlerim çoktur. Mesela şu parayı uzatır mısınız lafını ben buldum. Eskiden insanlar parayı vermek için teker teker öne gelirlerdi. Ben dedim ki yahu böyle yapmayın, tehlikeli bu. Düşersiniz bir şey olur. En iyisi öndekinin omuzuna dokunup şu parayı uzatır mısınız deyin. O da öndekine versin, olsun bitsin dedim. Değiş o değiş, patladı gitti.
Desene minibüs camiasına adını altın harflerle yazdırdın Tayyar abi.
Sadece camiaya değil, minibüslere de çok yazı yazdım. Minibüslerin arkasına ilk yazıyı ben yazdım, ben icat ettim. Efendim, geçmiş gün. Lisede bir manitam vardı. Sen dedi Tayyar, minibüslerde bir sürü genç güzel kız taşırsın. Senin aşkın tırışkadan mambo, senin aşkına inanmam dedi. Ah, üzüldüm deme böyle dedim ya. Sen benim ilk sevgilimsin, liselimsin dedim. Arabanın arkasına da liselim yazdım. Yazış o yazış patladı gitti.
Peki abi sade minibüsle ilgili mi icatlar yaptın?
Yok be çocuğum. Benim belediye otobüslerine de katkım çok büyüktür.
Ne gibi abi?
Baktım otomatik kapılar yeni çıkmış. Yolcuların epıcı kapının kenarında durur. Dedim ki durmayın burada. Ya otomatik kapı sizi çarpar ya da yer çarpar. Aldılar yazıyı, tabelaya yazdılar, kısalttılar. Basamakta durmayın, otomatik kapı çarpar dediler. Değiş o değiş, patladı gitti.
Büyüksün Tayyar abi.
Sadece o değil. Akbil'i de ben icat ettim.
Sen mi icat ettin?
Baktım, her durakta biletçi yok. Ara duraklardan binenler utana sıkıla, acaba fazla bilet var mı, fazla bilet var mı diye milleti rahatsız eder. Hem de üzülürler, utanırlar. Allah Allah, bu çağda olmaz böyle bir şey dedim. Yapsanıza kredi kartı gibi bir bilet, millet bassın geçsin dedim. Nasıl bir şey dediler? Dedim akıllı bilet yani.
Neyse efendim, akıllı bilet, akıllı bilet, akıllı bilet derken oldu sana akbil. Patladı gitti.
Ne haber Yakup?
Ne o beyler? Kedilikten istifa mı ettiniz?
Kedilik işi devam Yakup. Hafta sonu bayram var. Bu hafta çok yoğunuz, çok.
Hiç vaktimiz yok Yakup. Randevuyla görüşüyoruz.
Oğlum o iş en fazla bir hafta sürer. Sizin sürekli bir işe girmeniz lazım. Bakın sınavda eleman arıyorlarmış, kaçırmayın.
Sınav mı? Sınav bizi bozar Yakup.
Oğlum eğer bu sınava girip kazanırsanız aynalı bir işe kapak atar yırtarsınız. yirmi üç Nisan'dan sonra açsınız. Ankara Belediyesi'nin sizi kedi olarak besleyecek hali yok ya.
Yakup doğru söylüyor abi. Girelim sınava, külliyen yırtalım.
Yırtmak bizim işimiz Şükrü. Ama sınavı geçmek zor be oğlum. Sınavı geçmek şınav çekmeye benzemez. Kasar adamı.
Sınav bizim işimiz abi. Alırız şifresini, sınavı geçeriz.
Ee, ne şifresi?
Da Vinci'nin şifresi değil herhalde Hüseyin. Sınav şifresi. Duymadınız mı? Her sınavın bir şifresi var. Hatta üniversite sınavlarında bile var.
Hadi ya.
Çorbayı atınca şifreyi veriyor adamlar. Ondan sonra da ömür boyu rahat ediyorsun. <laughs>
O zaman ne duruyoruz oğlum? Çorbayı atalım, şifreyi kapalım. <laughs>
Kapalım abi. Kapmak bizim işimiz.
Aynen Şükrü, yürü.
Gidelim abi.
Kolay gelsin Yakup.
Ne oldu Hüseyin? Aldınız mı sınavın şifresini?
Aldık tabii. Attık çorbayı, kaptık şifreyi.
Kedi olduk diye aldığımız bütün parayı şifreye yatırdık Yakup.
Olsun, kaz gelecek yerden fried chicken esirgenmez oğlum.
Yalnız bu şifreler çok zor abi. Benim kafa bir türlü basmadı. Baksana.
İyi de oğlum, sen akıllı adamsın. Bak kağıda şifreleri yazmışlar. Şuna bir bakıver oğlum.
Üniversite sınavına mı gireceksiniz abi?
Yok, onu kaçırdık. Şifreyi bilseydik şimdi Boğaziçi'nde okuyor olurduk.
Benim ilk tercihim ODTÜ elektronik olurdu.
Tabii sizin önce liseyi bitirmeniz gerekirdi.
İyi de o. Konumuza dönelim oğlum. Bırak bu pişik Yakup'u. Bak oğlum, adamlar anlattı. Şifrelemişler ama biz anlamadık.
Tamam Hüseyin abi. Ha, bu büyükten küçüğe metodu abi. Bakın şimdi. Bu şıklardaki rakamları büyükten küçüğe şıkların altına sıralıyoruz. Yani yazıyoruz. Aynı rakamların alt alta geldiği şık doğru oluyor.
Aa, Ben yine anlamadım oğlum.
Çok kolay abi, merak etme sen. Şifre çözmek bizim işimiz.
Bakın abi, yan yana şıkların altına dizdik. Bu yirmi, bu da yirmi. Yani doğru cevap B. Anladınız mı?
Anladık. Yani ben anladım. Ama Şükrü anlamamış. Sen bir de anlat en iyisi.
Abi sanki sen anladın. Heh.
Boşuna uğraşma Yiğido. Bütün cevap anahtarını versen bile kazanamazlar o sınavı bunlar.
Bakın bir daha anlatıyorum. Cevabı rakam olan bütün sorularda geçerli bu şifre. Cevaplar şıklarda karışık olarak veriliyor.
Kafamı da karıştıran o zaten. Madem sıralayınca doğruyu buluyorsun, niye sıralı vermiyorsun be kardeşim?
Kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar abi. Adı üstünde sınav.
Bana bak, sınavdan önce şekerli bir kahve içelim Şükrü. Adamın zihnini açıyormuş.
İçelim abi. Kahve içmek bizim işimiz.
Oğlum siz Yemen'den gelen bütün kahvelerde içseniz yine kazanamazsınız o sınavı.
Bana bak, Kareli, adamı hasta etme.
Ne oldu Hüseyin? Sınava girdiniz mi?
Girdik Yakup.
Şifre işe yaradı mı? Şıkları büyükten küçüğe alt alta dizince doğru cevaba ulaştınız mı?
Hiç şık bir sınav olmadı Yakup.
Niye?
Sınavda şık yoktu da ondan. Hepsi boşlukları doldurun şeklindeydi.
Şık olmayınca şifre bir işe yaramadı Yakup. Millet şifre ayağına yolunu buluyormuş. Şifreciler korsan çıktı. Yokmuş öyle bir şey.
Sizde de boşlukları dolduracak dolu kafa olmayınca sıfırı çektiniz tabii.
Ya espri yapma Yakup. Zaten dolandırıldık. Hıncımı senden almayayım.
Gitti çorba parası.
Gülme Yakup.
Bence siz bu yirmi üç Nisan olayının üzerine gidin. Ankara Belediyesi'nde kadrolu kedi olarak çalışın. Her gün kapın ciğerinizi. Oh kebap.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.